Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bu yeni indirdiğim parkur haritasını oynayacağız. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak Desert, yani kum yeri. Burası ıı, daha yapılmamış. Ondan dolayı ikinci yere geleceğiz. Burada bir bug var. Biz ıı, biraz önce denedik kuzenimle ama kuzenimin bir işi çıktı. Ondan dolayı kuzenimle sonra oynayacağız. Şimdi tek başıma oynuyorum. O zaman ağaçlı yere geçelim. Evet arkadaşlar, Forest'a geldik. Direkt şöyle başlayalım o zaman. Öncelikle şöyle ilk yere geçelim. Bura çok zor olduğundan e, direkt düşebiliriz. E, yapımcının böyle envanterde unuttuğu bazı bloklar var. Onları kullanmayacağız tabii ki hile ol, ol, olduğundan. Öncelikle burayı geçtik. Sonra burayı hoppala. İnşallah burayı da şöyle geçelim. Mükemmel. Son bu iki yer kaldı. Şöyle atladık. Ve rahatça bitirdik. O zaman ana menüye dönelim. Evet arkadaşlar. Bayağı yani kazandınız. Tabii benim anlatmam gerekiyor. Sizin de vardır İngilizce. Bilmeyenler için söylüyorum. Buradan lobiye dönebiliyoruz. Direkt biz oyunumuza başlayalım. Bu kumlu yer biraz zor gibi duruyor. Ama Allah'ın izniyle yaparız. Şimdi ikinci yer olarak bura, bura. Hoppala geçemedik. Maalesef ki biraz önce mikrofonum kapalıymış. Ne zamandan beri olduğunu bilmiyorum. Belki duymamışsınızdır diye. Bura çok zor diye bildiğiniz gibi geri dönmüştük. Abi hem tek çekiyorum hem de hata yapıyorum. Çok zor. Ne, neyse bura çok zor diye geçmiştik.
End City güzel bir End City. Bunu çok merak ettim. Ben bu çubukla geçemem. Çok zordur buraya. Ay. Direkt düştük. Video biraz çok ya çok uzun ya da çok kısa olacak. Ama ortada tutturabiliriz. Allah izin verirse. Abi burayı nasıl geçelim? Kaç blok var? bir, iki, üç, dört. Çok zor yani. Bir de bedrock'tan oynuyorum. İyice zor.
Şöyle gene deneyelim arkadaşlar. Mükemmel. Gene denedik. Olmadı maalesef ki. Hızlıca. Hoppala. Maalesef olmadı arkadaşlar. Kuzenim olsaydı beraber boost yapardık şuradan. Onlarla beraber eğleniyoruz. Ama burayı geçmek çok zor ya. İnşallah geçerim. Hoppala. Arkadaşlar bir tane daha joker hakkı kullansam. Ve iki hakkım kaldı. Dur böyle değil. Dur bir hakkım yani. Diğer joker hakkımı da kullandım arkadaşlar. Ee, bu joker hakları benim için ödül gibi bir şey. Çok işime de yarıyor yani. Ama çok zor. Acayip zor. Caddelerde rüzgar, bunda aşk var, bir rüzgar. Ben niye burada benim burada var? Arkadaşlar hepsi çok zor ya. Allah'ın izniyle geçeriz ya. Bir şey olmaz ya. Allah'ın izniyle geçeriz ya. Bismillah. Evet arkadaşlar çok zor yani. Ama geçeriz. Denemeden anlaşılmaz. Yes. Bakın dedim ben. Bismillah. Zıplayamadık. Niye zıplayamadık orada ya? Ben o zaman durdurup oraya geri geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldik. Bu arada sesimde ne var diye soracaksanız. E, sesimde şey var. Hastayım. Geçmiş olsunlarınızı iletirsiniz. Yorumlarda. Beğeni yani güzel olur. Ama beğeneceğinizi düşünmüyorum. Ama inşallah beğenirsiniz. Mutlu ederim sadece. E, para falan hiçbir şey gelmiyor. Para için yapmıyorum. Klasik YouTuber'lar. Abi geçtim. Onlar da para için yapıyor. Ben zaten e, tek amacım ünlü olmak yani. İster kim istemez. Atıyorum bin kişi izlese bu videoyu ben mutlu olurum. Ya kötü yorum atmışsın ya da iyi yorum atmışsın. Ben ikisine de cevap veririm. Umarım çok güzel. Zaten bunun için çok çok <laughs> dilim sıçtı. Short videosu atacağım arkadaşlar bunun için. Görürsünüz onun için başlangıç yapacağım. Kısa olacak zaten video. Neyse ben durdurup geçeyim. Evet arkadaşlar oraya gidince gene kaydı başlatmayı unuttum. Şu unutkanlığım beni hep bitiriyor ya. Çok üzüyor beni yani. Hiç uğraşamam arkadaşlar. Zaten gece uykum var. Yarın okula gideceğim. Ya bu video burada bitsin. Ya burada bitmesin aslında. YouTube yerine bakalım. Ha, YouTube.
Hemen de hesabına falan atar diye düşündüm. Buraya gelince. Oo çok güzelmiş. Burayı beğendim. İnşallah burayı geçebiliriz. Yanlışlıkla mikrofonu kapamışım. Sınıftan biri görse çok üzülürüm. Akıllı tahtadan açar dalga geçerler büyük ihtimalle. Allah be. <coughs> Bu videoyu tanıtmak beni mutlu eder yani. Ne kadar geçemesem de. En azından insanlar güler yani, ne diyeyim. Diyecek bir şey yok. <laughs> Burası da çok zor yani. Biri de olsa bir arkadaşım falan çağırırım belki sonraki videolarda. Zaten sonraki videoların çoğunu kuzenimle çekeceğiz. Kuzenimle çektiğim videolardan sonra belki, hatta kuzenimle çek çekerken videoyu tekrar bu haritayı oynayacağız. Ama bu sefer haritayı daha çok bildiğimden dolayı büyük ihtimalle iyi oynarım. Kuzenimle daha rahat geçerim zaten, busluyor beni orada. Ben de onu busluyorum arada. Bu videoyu editleme işte çok zor olacak büyük ihtimalle. Neyse hadi devam edelim. Yes, çok iyiyiz. Allah. Allah. Bismillah. Hayır. Evet arkadaşlar sonunda öldük ama hilesiz şöyle devam edelim. Buranın görünüşü falan da hoşuma gitti. Aa, orada geçmek için bu arada şöyle sola dönmeniz lazım. Bana da kuzenim söyledi. Kuzenim çok iyi çocuk. Zaten ikimizin ortak olacak büyük ihtimalle hesap. Bak şöyle sağa doğru dönünce geçebiliyorduk da. Kuzenimle oynayacaktım ben hatta. Ama başta söylediğim gibi bir işi çıktı. <coughs> Çok uzun konuşmak da çok zor. Yoruyor yani insanı. Eh, çok zor ya.
Sesim çok kısık geliyor büyük ihtimalle. <coughs> Mükemmeliz. Hop. Ben bir tane daha Joker hakkımı kullanacağım. Ve Joker haklarım bununla beraber bitiyor. Öldüğüm yere ışınlanıyorum aslında. Yoksa direkt son ışınlanırsam tabii hile olur bu. Böyle Joker mi olur? Geçtik. Hadi. Gene sonunda düştük arkadaşlar. Çok uzadı video. Bir dahaki oyun kuzenimle P V P veya yapı kapışması olabilir. İkimiz için özel bir P V P haritası hazırladım ben. Geçen ay mı ne hazırlamıştım zaten. Uğraştım onun için de bayağı. Ama eğlenmek için tabii, eğlenmek için oynuyoruz oyunları. Hoppala. Ne olur ne olmaz şöyle. Sakin ve yavaş geçersen geçebilirsin. Çok iyi. Bu kanalda da küfür olacak. Arada bir böyle hakaret belki. O da çok nadir olur büyük ihtimalle. <coughs> Arada da olur o da. Çok olacağını düşünmüyorum. Şu an bende ekran kaydı on dokuzuncu dakikayı gösteriyor ama editleyince öyle olmayacak büyük ihtimalle. Arkadaşımın da bir tane hesabı vardı ama Roblox videosu paylaşıyordu. Yorumlarda belirtirseniz Roblox videosu falan da çekebiliriz. Hoppala. Çok ilerliyorum. İnşallah düşmem. Evet, şom ağzımı yine açtım. Çok yorucu. Buraları biraz geçeceğim. Hatta buraları çarpı iki hızla yükleyeceğim büyük ihtimalle. Kötü oynuyorum birazcık. Bedrock'tan oynamak çok zor tabii ki. Bunu zaten bütün Bedrock oyuncuları bilir. <coughs> Dalgam var bazında, ondan böyle. Yaklaşık yirmi dakika kayıt yapmak kolay değil tabii ki. Hepiniz bilirsiniz. Bir de tabletten oynuyorum. Çok zor. Ama tabii yani bu kadar abartmaya da gerek yok. O zaman ben susuyorum. Buralara şarkı falan koyarım belki. Evet arkadaşlar. Nedenini anlamadım. Kesinlikle almadım. <clears throat> Yani böyle geldiler bunlar. Herhalde YouTuber şansı falan. O kadar YouTube yerine geldik ya. Şöyle geçelim ya. Şanslıyız yani, YouTuber'ız ya. Çok da büyük değiliz yani, ne diyeyim. Rahatça geçmem için koymuşlar.
Evet arkadaşlar, son yere kadar geldik. Burayı zıplama iksiriyle bile zor geçiriyor bir de. Normalde nasıl geçiyor? Evet, birazcık takviye yaptım çünkü video acayip uzadı. O zaman görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Video bitmiştir.